Darwinistlerin savunduğu gibi ilk canlılık okyanuslarda ya da volkanik patlamalarla sıcak sularda oluşamaz. Bunun nedeni kimya kanunlarında geçen Le Chatelier prensibidir. Le Chatelier prensibinin tam olarak söylediği şudur. Su çıkaran bir reaksiyonun sulu bir ortamda oluşması imkansızdır. Proteinler bildiğiniz üzere amino asitlerden oluşur. Amino asitler belli bir sırada ve belli bir sayıda peptit bağı aracılığı ile protein oluşurken birbirlerine 3 boyutlu bir şekilde bağlanırlar. Bu bağlanma esnasında ortaya su molekülü çıkar. Su molekülü çıkaran bir reaksiyonun suda oluşması Le Chatelier prensibine göre imkansızdır. Darwinistlerin iddia ettiği gibi ilk canlılığın sularda zaman içerisinde oluştuğu iddiası tamamıyla bilim dışı bir iddiadır. Yüce Rabbimiz bir ayetinde şu şekilde belirtmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah gökleri ve yeri hak olarak yarattı. Şüphesiz bunda iman edenler için gerçekten ayet vardır.